Selamlar. Uzun zamandır yoktuk. Gezi videolarımıza ara vermiştik. Gezi videolarımıza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün modanın başkenti Milano'dayız. Bir haftalık ufak bir İtalya tatili planladık. Bu İtalya tatilimizde rotamızın ilk durağı Milano ile başladık. Peki İtalya ilk defa gelen Türkler olarak ne yapmaya gidiyoruz? Tabii ki ilk olarak pizza yemeye gidiyoruz. Evet, şu anda Spontini'ye geldik. Burası bir dilim pizzacı. İlk pizza deneyimimizi buradan başlamak istedim. Şimdi bunun olayı aslında dilim pizza olmasına rağmen, yani şöyle diyeyim size, yaklaşık bir 400 gram falan var porsiyonu. Çağla'nınkinden yedim. Çağla'nınki de bayağı güzel duruyordu. Şimdi bunun tadına bakacağım ama şimdi şöyle bir olay var. Çağla menüden aldı. Burada aperitivo denen bir olay var. Bu da İtalyanların happy hour demek oluyor. Yani Çağla'nın şeyi aldığı pizza dilimi artı alkol içecekle beraber 5 euroydu. Bu da 8 euro. Totalde 13 euroya güzel aperatif bir şekilde karnınızı doyurabilirsiniz. Bana bakıyorum. Bence bunun olayı kesinlikle hamuru. Hamuru gerçekten bayağı lezzetli. Hem çok yumuşak, altı kıtır kıtır, biraz yağlı. Bayağı lezzetli olmuş. Afiyet olsun. Bu arada toplu taşımalar da çok rahat. İsterseniz 2.20'ye tek kişilik bilet alabiliyorsunuz. 90 dakika geçerli. İsterseniz 7 euroya günlük bilet alabiliyorsunuz. Ama benim gibi hiç uğraşmak istemeyip direkt Apple Pay'den ya da kredi kartından okutup geçebilirsiniz. Burası Milano'nun sembol katedrallerinden biri. Bu gotik katedral dünyanın en eski ve en büyük katedrallerinden biri. Yapımı tam 579 yıl sürmüş. Bu katedralin özelliği üzerinde gördüğünüz üzere 3400 tane farklı heykel var. Zamanında bu heykelleri çalmak için buraya helikopterle gelip helikopterle heykeli çalma çalışmaları, denemeleri bile olmuş. En tepede gördüğünüz bir heykel var, en uzun heykel. Orası o Madonna heykeli. Ama Madonna heykeli o bildiğimiz şarkıcı Madonna heykeli değil. Diğer Madonna, küçük Madonna heykeli. Hazreti Meryem'i temsilen yapılmış bir heykel o. Heykel yapıldıktan sonra uzun yıllar boyunca şehrin en uzun noktası olarak kabul edilmiş ve yapılan binalar hiçbir zaman onu geçmesine izin verilmemiş. Fakat günümüzde artık tabii ki bu kural kalkmış. Herkes uzun yapılar yapmaya başlamış ama her yapılan uzun yapıda bu kurala ithafen küçük bir Madonna heykeli dikilmiş yapının en tepesine.
Evet, burası da 1800'lerde açılmış dünyanın ilk alışveriş merkezi olan Galleria. Burası bir pasajdan daha çok Milano'nun oturma odası gibi. Çünkü bütün lüks markaların mağazaları burada ve gerçekten inanılmaz bir mimarisi var. Duvarlardaki detaylar gerçekten çok güzel. Çok ince bir mimarlık var. Bu köşede gördüğünüz Prada mağazası 1913 yılında açılmış dünyanın ilk Prada mağazası ve açıldığından beri bu mağazanın yeri hiç değişmemiş. Hala olduğu gibi duruyor. Bayağı mağaza var ya. Ama hepsi lüks markalar tabii ki. Ama mimarisine gerçekten çok hayran kaldım. Yani inanılmaz bir işçilik var. Duvarlardaki heykeller inanılmaz, tasarımlar inanılmaz. Çok hoşuma gitti.
C'è una luna mezzo mare, mamma mia, mamma dare. Figlia mia, curettare, mamma mia, pensaci tu. Sette figli lo pesce ora, e se vai e se viene, sempre lo pesce manatena. Se c'è la fantasia, te pesce lì figliuzza mia.
Şehrin mimarisine her anlamda bayıldım. Şurada bir arkadaşımızın tavsiyesi üzerine güzel bir bar bulduk. Burada kokteyller 5 euroymuş ama çok kalabalık olduğu için şuraya doğru gideceğiz. Yolumuzun üzerine başka bir yere otururuz. Evet, gerçekten her yerde, her dükkanda bir pizza var. Ve her dükkanda pizza olmasından ziyade sokakta insanların elinde pizza kutularıyla yürüyorlar her yere. Metroda adamın elinde pizza kutusu, dışarıda adamın elinde pizza kutuları. Alakasız bir yerde sıra bekliyorsun, adam pizza kutusunu çıkartıyor, pizza yemeye başlıyor. Ama çok güzeller.
Bence de güzel oldu. Beğendim.
Nasıl?
Efe'ye gömleğini aldık. Yaz gömleğini. Şimdi aperol içmeye gidiyoruz.
Evet, şimdi burada tam bizlik bir yer keşfettik. Bu az önce size bahsettiğim ama bu İtalyanların aperatif olayları gerçekten burada çok yaygın. Şimdi bir mekana geldik. Burada menülere baktım. Menülerde şey yazıyor. İstediğin alkol ya da bira ya da kokteyl 15 euro, yanına da açık büfeden istediğin kadar yiyebiliyorsun. Bence hem fiyatı çok uygun hem açık büfedeki çeşitler çok iyi. Hem de gayet lezzetli yani.
Bayıldım.
Afiyet olsun. 10'da 10 yer. İkinci tabağa geçtik. Bu sefer farklı farklı şeylerden aldım. Yani açık büfe normalde kalitesi olur ama bunlar bayağı lezzetli. İkinci 660 mililitrelik biramı aldım. Bu da 5 euro oluyor ikinciyi alınca. 4 tabak falan yedik. Çok güzeldi. Lezzet nasıl hocam?
Harikaydı. Akdeniz mutfağı.
Tamamen Akdeniz mutfağı yani. O zeytinyağlılar, iyi lezzetler, kaliteli malzemeler.
Zeytinyağlılar. Domatesler çok iyiydi.
Domatesler çok iyiydi. Peynirler de çok iyiydi.
Evet, peynirler de çok Zeytinler de çok
Ve zeytinler de çok iyiydi. Zaten temelde bu üçü çok iyi olduğu zaman sonrasından gelenler de çok güzel oluyor.
Evet, salatalar çok iyiydi.
Evet, sebzelerden yapılan patlıcanlı, kabaklı o yemekler falan, makarnalar.
Makarnalar.
Bir de bir yandan işte bir yemek atıyorum, rastgele bir yemek pişiriyorlar. Bir yandan o koca tepsi yanımıza geliyor. Herkesin tabağına bırakıyorlar onu.
Ve tiramisu.
Evet, tiramisu inanılmaz iyiydi. Tiramisu inanılmaz iyiydi. Bitti, yenisinin gelmesini bekliyoruz. Yenisi gelsin.
<laughs> Dalacağız.
Birkaç porsiyon daha yiyeceğiz. Çok güzeldi. Yani 6 tabak falan yemek yedik ama yani 6 kişilik masalarda millet 2 tabak 3 tabak falan yemişti. Açık büfe olduğundan değil ama çok lezzetli olduğundan dolayı bu kadar fazla yedim. Sen ne düşünüyorsun?
Tavsiyedir. Çok güzeldi.
Kesinlikle gelin.
Tiramisu da çok iyiydi.
Tiramisu'lar nasıl bu kadar iyi olabilir ya?
Fiyat
Çok iyi tiramisu'lar. İtalyanlar bu işi biliyor abi. Bir de çok benziyorlar bize ya. Şurası bir çıtırdan Nişantaşı vibe vermedi değil ama şimdi. Ama garip olan şey ne biliyor musunuz? Yani bugün cumartesi ve çok merkezde bir yerdeyiz ve hiçbir yer tıklım tıklım değil. Yani o kadar alışmışız ki her yerin hep kalabalık olmasına. Burada gayet sakin ve şaşırtıcı olan da şu, dükkanların hiçbir, yani hepsi açık değil. Bir kısmı açık. İtalyanlar çünkü çok fazla çalışmıyor. Yani çok fazla çalışmadan kastım, adam 12'de başlıyor, 3'te kapatıyor dükkanı. 2 saat duruyor, sonra 6'da açıyor, 7'de kapatıyor mesela. Böyle garip çalışma saatleri var yani. Herkes biraz keyfine göre çalışıyor. O yüzden hiçbir yerde de öyle yoğun bir kalabalık yok. Çünkü yoğunluk yok. Çünkü insan da yok. Sadece iyi yemek ve hoş sohbet var dostum. Ve tabii ki pizza var ya. Pizzasız olur mu ya? Her yerde pizza var. <laughs> Biraz da alışveriş. Abur cubur cennetine geldik.
Evet arkadaşlar, Ülker'in böyle bir pastası varmış ve bunu 15 euroya satıyor. İlk defa görüyorum.
Bu yeni çıktı.
Ben ilk defa görüyorum bunu. Türkiye'de görmemiştim hiç. Evet, sabah anlattığımız Duomo'yu bir de gece geziyle görün istedim. Şehrin tamamını bitirdik sayılır. Bayağı bir yere gezdik. Bir sürü dükkana girdik. Yani şunu söyleyebilirim, herhalde dünya üzerindeki ya da abartmayayım ama Avrupa'daki bütün markaların burada mağazası var. Çünkü hiç görmediğim markaları da burada gördüm. Hiç mağazasını görmediğim markaların da burada mağazasını gördüm. Yani her şeyin burada mağazası var. Gerçekten tam alışveriş şehri. Bütün binaların ışıklandırması sanki gündüzmüş gibi bir ambiyans katıyor. O kadar çok ışık var ki aslında biraz bu ışık kirliliği ama mimariye de katkı sağlıyor bu. Size gündüz hikayesini anlattım. Madonna heykeli gece daha da belli oluyor. İşte Madonna heykeli.
I can't use it anymore. It's getting dark, see. Feel like knocking on heaven's door. No, no, knocking on heaven's door. No, no, knocking on heaven's door. No, no, knocking on heaven's door.
Böyle hayatın bitmediği şeyleri çok seviyorum yani. Almanya ne kadar güzel olsa da Almanya'da en sinir bozucu şey 8'den sonra her şeyin bitiyor olması. Tabii ki gece hayatı var, tabii ki barlar, mekanlar var ama yani meydanlar böyle kalabalık değil. Hiçbir dükkan açık değil. Az önce gittik, saat 9'da alışveriş yaptık, kendimize bir şeyler aldık, çıktık, şimdi meydanda geziyoruz. Her yer tıklım tıklım. Baksanıza şuna. Nasıl yansıtmışlar ya bunları? Yani ne yaptıklarını anlamadım ama bayağı eğleniyorlar. İşte bunu seviyorum ben ya. Sabaha kadar hayat bitmesin abi. Evine giden gitsin, yatan yatsın da kapatmayın şu dükkanları ya. Ne güzel işte insanlar eğleniyor. Ama İtalyanlar eğlenmeyi gerçekten çok seviyorlar. Ve eğlencelerine de çok düşkünler. Şuna bakar mısın ya? Sanki gündüz gibi. İşte böyle ışıklandırmalar lazım.
Tramvayların üstünde hep bilindik markaların reklamları var yani. Evet arkadaşlar, Milano videosunun burada sonuna geliyoruz. Bir günde size olabildiğince Milano'yu tanıtmaya, gezdirmeyi ve yemeklerini göstermeye çalıştık. Part 2'de artık pizza videomuz gelecek. İtalya turumuz son sürat devam ediyor. Bir haftada farklı farklı şehirlere gidip İtalya'da farklı farklı videolar çekmeye çalışacağız. Takip etmeyi ve lütfen ama lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bu konuda hiçbir destek talep etmediğimi fark ettim bu zamana kadar ama arkadaşlar, bu kanal açalı 13 sene oldu ve 13 senede ben 100 aboneye bile ulaşamadım. Artık bir şeyler istemenin zamanı geldi herhalde. Çünkü olmuyor yani. Eğer büyümemiz, destek olmanız gerekiyorsa olun lütfen. Abone olalım, büyüyelim.
Söz mü?
Ve unutmayın, biranızın yanında mutlaka bir adet su söyleyin. Öyle öküz gibi 4 tane 5 tane bira içip ondan sonra sabah başınız beton gibi uyanmayın abi. Bu şekilde içerseniz hiçbir şey olmaz. Sabah bebek gibi uyanırsınız. Ciao.
Bye bye.